Herkese şey merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkçe'nin güzel ünlü olan bir zekalaydan yeni fotoğraflar geldi. Bir Zakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zakalay hakkında yeni videolarımızı izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.